İmam-ı Buhari'nin Edebül Müfred kitabında Allah'tan afiyet istemek. Tabi'in neslinden olan Evsat İbni İsmail şöyle dedi: Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhu, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra şöyle derken dinledim. Hicretten bir yıl sonraydı, Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem şu bulunduğum yerde ayağa kalktı. Bunu dedikten sonra Hazreti Ebu Bekir ağlamaya başladı, sonra şöyle buyurdu. Size doğru olmanızı tavsiye ederim, çünkü doğruluk iyilikle beraberdir. Doğru ve iyi olanlar ise cennettedir. Size yalan söylemekten sakınmanızı tavsiye ederim, çünkü yalancılık kötülükle beraberdir. Yalancı ve kötü olanlar da cehennemdedir. Allah'tan afiyet isteyin, çünkü insana imandan sonra afiyetten daha hayırlı bir şey verilmemiştir. Birbirinizle ilginizi kesmeyin, birbirinize sırtınızı çevirmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize kin beslemeyin, ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh şöyle dedi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın yanından geçti, o sırada adam, Allah'ım senden nimetin tamamını isterim diye dua ediyordu. Peygamber aleyhisselam ona, nimetin tamamı nedir, bilir misin, diye sordu ve sözüne şöyle devam etti, nimetin tamamı cennete girmek ve cehennemden kurtulmaktır. Daha sonra Allah'ın Resulü bir adamın yanından geçti, o da, Allah'ım senden sabır isterim, diye dua ediyordu, ona, sen böyle demekle Rabbinden bela istiyorsun, aslında sen ondan afiyet istemelisin, buyurdu. Bir süre sonra bir adama rastladı, o da, ey celal ve ikram sahibi Allah'ım, diye dua ediyordu, ona da, sen böyle buyurdu. Abbas İbni Abdülmuttalib radıyallahu anh şöyle dedi, Ya Resulallah, bana Allah Teala'dan isteyeceğim bir şey öğret, dedim. Ey Abbas, Allah'tan afiyet iste, buyurdu. Aradan üç gün geçtikten sonra tekrar yanına geldim ve, Ya Resulallah, bana Allah Teala'dan isteyeceğim bir şey öğret, dedim. Ey Abbas, ey Resulullah'ın amcası, Allah'tan dünya ve ahirette afiyet iste, buyurdu. Hadisin açıklaması. Hadisten öğrendiğimize göre, bir defasında Hazreti Ebu Bekir, Peygamber Efendimiz'den bir hadis naklediyordu. Fahri Alemin adını anınca, ayrılığın acısıyla ağlamaya başladı. Allah'ın Resulü, Allah'tan afiyet dilememizi tavsiye buyurmuştur. Afiyet, hem bedendeki hem de kalpteki hastalıklardan ve belalardan kurtulmak demektir. İnsan sadece dünya için değil, ahiret için de afiyet istemelidir. Afiyette, afiyet içinde olmak, cehennem azabından kurtulmak demektir. Fahri Alem Efendimiz, Allah Teala'dan sabır istemenin yanlış olduğunu söylemiştir.
Çünkü sabır istemek, bana dert ver, hastalık ver, sonra da onlara sabrettir, demektir. Hastalıklara sabretmek zor şeydir. Onun yerine Allah'tan afiyet istemelidir. Hadislerden öğrendiklerimiz: Doğruluktan ayrılmayanlar cennette olacaklardır, yalancılar, kötüler, haramlardan sakınmayanlar ise cehennemde olacaklardır. Allah Teala'dan hem dünyada hem de ahirette afiyet vermesi istenmelidir. Afiyet istemek kadar kapsamlı bir dua yoktur. Müslümanlar birbiriyle ilgiyi kesmemeli, birbirine sırt çevirmemeli, birbirine haset etmemelidir. Çünkü Müslümanlar kardeştir. Başka bir videoda görüşmek üzere, hayırla kalın.